Bak daha şu tepsileri hep ben yaptım değil mi? Benim ismim Alaaddin Tekerek. Ben bu işi, bakırcılığı 62 seneden beri yapıyorum. Benim şöyle böyle işte 10-15-20 sene çıraklık, 10-15-20 sene kalfalık. Ondan sonra da işte 20 senelik de ustalık şeyindeyim yani. De işimden de memnunum. Ekmeğimi de bundan geçiniyorum yani. Çırak bulamıyoruz. Bakırcılık şu anda çok iyi bir şey. Yani ilgi de var. Satışları çok güzel yani, iyi. Çok yönelen var. İnşallah devamı gelir. Hatta 500, 550, 600 yaşım var kızım. 650 yaşım var. Ben bu tepsilerden her gün 10 tane falan çıkarırım yani. 10 tane, 15 tane çıkarırım yani. Meslek beni bırakana kadar bu mesleği ben yürüteceğim. Benim ustalarım da öyle söyledi. Oğlum dedi, emekli olun dedi, şey ol dedi, sanatını tergeme, iş seni bırakana kadar devam et dedi. Ben de onların sözleri kulağımda küpe, ben de devam edeyim. Allah'ım sağlık versin de devam ettireceğim yani.